Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz, kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncu Demet Özdemir ve sevgilisi Ozan Koç'un yeni görüntülerini sizler için videomuza düzenledim evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videolarımızda görüşmek görüşmek üzere hoşçakalın.